Bahçemizi çim serimine hazırladık. Sebze yatağı yapımı çalışmamız da bitti. Güzel gübreli toprağımızı doldurduk. Damlama sistemini çektik. Taşlarımıza da çilekleri yerleştirdik. İnşallah burada çileklerimiz bol bol çilek verecek. Görünümü bu şekilde oldu. Tahtaya, bozulan malzemeye son verdik. Zemini silindirle pekiştiriyoruz. Çünkü çim sereceğiz. Bir de bu silindiri çimin üzerine de kullanacağız. Alanın dümdüz olmasını, çökmesini önlemek için bu makineyi kullanıyoruz, bu alet. Mangal yerimiz bu şekilde oldu. Burada da bir sahanlığımız oldu.